Hani bütün arkadaşların gitmiş, en azından kimi ilk senesinde gidenler ikinci sınıfa geçmiş, geçen sene gidenler biri bitiriyor falan. Hani ne bileyim, düşün sen de üniversiteye yerleşememişsin. <laughs> Bu biraz buruk bir şey. İnsan bunu düşününce çok üzülebiliyor veya hem sınavla uğraşıp hem de ailesinden bir yandan bir şeyler duyunca mesela hani kazanamadığın emeklerimiz boşa gidiyor gibisinden bunları bile ailesinden duyabiliyor insan. Herkese yeniden merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tercih süreci devam ediyor ve bu süreçte hala karar veremediyseniz, üniversiteye yerleşsem mi, yerleşmesem mi, mezuna kalsam mı, ikinci kez, üçüncü kez, hatta dördüncü kez mezuna kalsam mı diye düşünüyorsanız izlemeniz gereken video bu video. Çünkü bu videoda neden üçüncü kez mezuna kaldığımdan biraz bahsedeceğim ve bu süreçte yaşadıklarımdan bahsetmek istiyorum. Bir önceki videoyu çok beğendiniz. Bir tane daha bunun gibi çeker misiniz diye sordunuz. Ben de özellikle bana sorulan şeyleri biraz toparladım kafamda. Onlar hakkında konuşacağım. Üçüncü kez mezuna kaldığım için aptal, başarısız ve biraz da gerizekalı ilan edildim. Ama bunlar benim umurumda değildi. Çünkü şu an bana dedikleri şeyleri kendileri olduklarını anladılar ve ben 3. senemi bitirdikten sonra istediğim bölüme yerleştim. Şu an okuyorum. 1. sınıfı bitirdim çok şükür. 2'ye geçtim. Ve onlar bana dedikleri duruma kendileri düştüler bu sefer. Şöyle demek istiyorum. Sakın, kesinlikle, asla kimseyi dinlemeyin. Kulağınızı dışarı kapatın. Mezuna kalmaya karar vermek ve bunun sorumluluklarını omuzlarında hissetmek, dönem içerisinde bunun ağırlığıyla yüzleşmek biraz zor. Bir kere sınava hazırlanıp iki kere mezuna kaldığım için, yani toplamda 3 kere hazırlandığım için biraz geri zekalı ilan edilmiş oldum. Ama inanın bu umurumda değil. Şu an istediğim bölümdeyim ve istediğim bölümü okuyorum. Geri kalan şeyler umurumda gerçekten değil. Siz de böyle olun. Hiçbir şey takmayın. Hiçbir insanı dinlemeyin ve mezuna kalmak istiyorsanız kalın. Ama mezuna kaldınız diye gidip de rahatlamayın. Ben zaten her şeyi biliyorum havasına sakın girmeyin. Bunlar çok tehlikeli şeylerdir. Bunlar sizi mezuna kaldığınız zaman riskli duruma düşürür. En çok aldığım sorulardan biri şu. Abi mezuna kalırsam sıralamamı geriye getirmekten korkuyorum. Geriye çekmekten korkuyorum diye. Evet, bu gerçekten büyük bir risk. Sıralamanızı geriye çekebilirsiniz. Ama bu riskin yanında eğer mantıklı bir şekilde ilerleyerek, eksiklerinizi görerek bunu ileri çekme fırsatınız da var. Yani yaklaşık %52 ileri çekme ise %48 falan geriye çekmedir. Ama zaman ilerledikçe ileri çekme oranınız yükselir veya düşer. Bu kişiden kişiye göre değişir. Çalışma hızınıza, çalışma seyrinize, deneme aralığınıza ve netlerinizin aralığına göre bu farklılaşabilir.
O yüzden demem o ki geriye çekme riski her zaman vardır ama ileriye çekme riski her zaman daha fazladır. Bunu asla unutmayın. Çünkü dediğim gibi yani burayı çok uzatmak istemiyorum aslında. O yüzden şey yapın, korkmayın. Korkarsanız zaten korktuğunuz büyük ihtimalle başınıza gelir. Ben korkmadım mı? Tabii ki korktum. Ama korkmam benim istediğim mesleği kazanmama engel olamazdı. O yüzden o süreçte geçen sene önceki sene tercih yapacağım süreçte mezuna kalsam mı kalmasam mı diye düşünürken her zaman kendime şunu sordum. Kalırsam gerçekten bu seneden farklı olacak mı? Çünkü o seneden farklı olmasına ihtiyacım var. Öyle olmazsa zaten aynı şeyi yaparım ki bunu ben 2 sene üst üste yaşayarak gördüm. 38.000 sıralama yaptım. 1 sene boyunca çalıştım, tekrar 33.000'e girdim. Neden oldu çok düşündüm. Ne yanlıştı? Yanlış mı çalışıyordum? Bu da çok önemli. Koçluk yapıyor musun diye teklifler alıyorum. Ama şu an koçluğa çok müsait değilim. Zamanım fazla yok. Okuduğum bölümle de alakalı. Ama YouTube üzerinden ilerleyeceğim. Buradan takip edebilirsiniz. Beraber ilerleyebiliriz. Her seviyeye göre örnekler vererek ilerleyeceğim tercihlerden sonra inşallah. İşte dediğim gibi hani burada önemli olan sizsiniz. Ne yapmaya karar verecek olan sizsiniz. İyice bir düşünün. Eğer siz gerçekten hayalleriniz için 3. seneye bırakmak istiyor musunuz? Bir düşünün. Veya 4. seneye bile bırakan arkadaşlarım vardı. Bir arkadaşım geldi. Geçen gün konuştuk. Gözü ışıldıyordu. İlk defa onu öyle gördüm. 4. seneye bırakmıştı. Tıp istiyordu. Başka gidecek bölüm yok bana göre diyordu. 8.000'e girmiş. İstediği üniversiteyi yazacak, gidecek falan. Yani insan hani 4. seneye bile bırakmış olsa gerçekten mutlu oluyor. Hani mutluluk ertelenebilen bir şey ve geri tekrar elde edilebilen bir şey. En azından bu sınav için, bu sistem için. O yüzden onun gözündeki ışıltıyı gördüğüm zaman içimde benim her zaman bir umut yeşerdi. Her zaman vardı zaten ki ben de 3. senemde kazandığımda aynı mutluluğu yaşamıştım. Mezuna kalmak veya 3. 4. 5. yıla bile kalmak hayalleriniz için kesinlikle yanlış bir şey değil. Bunu asla unutmayın. Eğer size şey diyenler varsa hemen bunu izletebilirsiniz. Bakın buradan sonraki kısmı size şunu diyen insanlara izletin. Mezuna kaldın, aptalsın. Sen yapamadın, bu sene de yapamadın, seneye de yapamazsın. Senin ananı babanın emeği boşa gidiyor. Kaç kere daha gireceksin falan filan. Burayı buradan sonrasını onlara izletin. Arkadaşım, bu çocuğun yaptığı şeyler, tercihleri, hataları, yanlışları seni ilgilendirmez. Onları yaparken yanında sen değildin. Onların cezasını çektirecek sen değilsin. Onları yaptığı için onları psikolojik bunalıma sokmayı hak ettiren kişi sen değilsin. Kendisi zaten şu an tercih döneminde ne yapacağını bilmiyor ve kafasında zaten milyonlarca soru var. Ailevi sıkıntıları var. Yapar mıyım yapamaz mıyım korkusu var. Sen kim oluyorsun da hiçbir zaman yanında olmadığın bu çocuğun, hiçbir zaman arayıp da sormadığın bu çocuğun şimdi arayıp kararlarını etkilemesine kararlarını etkilemesine, çok sinirlendim şu an konuşamıyorum.
Sen kim oluyorsun da hiçbir zaman bu çocuğu arayıp sormayan, sınav anında, sınavdan önce hiçbir zaman nasılsın oğlum, nasıl gidiyor çalışmalar diye sormayan insan nasıl oluyor da karar anında onu etkilemeyi kendine hak görüyorsun? Gerçekten anlamıyorum. O yüzden biraz sesimi yükselttim, kusura bakmayın. O yüzden bunu yapmayın. İnsanları etkilemeyin. Herkesin hayatı kendinedir. İsteyen 5. yılında istediği bölümü kazanır, isteyen ilk yılına girer. Bu kimseyi ilgilendirmez. Önemli olan herkesin kendi hayatı. Buradan sonra gerçekten hani kendinize artık bir şunu sorun. Dışarıdaki insanlara sesleniyorum. Neden ya? Neden ben kendimi bu insana bir şey sorabilecekmiş gibi bu kapasitede buluyorum diye bir sorun. Çok yükseldim şu an, çok gerildim, kusura bakmayın. Çünkü sinir bozucu bir şey. Bunu çok defa yaşadığım için biliyorum. Her zaman ben ben diyorum bu arada. Bunu da yanlış anlamayın lütfen. Çünkü insan yaşadığı şeyi açıklamak için buradadır. Ben YouTube'a başlama sebebim ve bu şeyi bu şekilde çevirme sebebim de zaten buydu. Yaşadığım şeyleri ve geçirdiğim dönemleri sizlere anlatmak. Biraz da mezun senesinden bahsedip hemen bitireyim. 3. senenin psikolojisi çok ağırdı bende. Hani bütün arkadaşların gitmiş, en azından kimi ilk senesinde gidenler ikinci sınıfa geçmiş. Geçen sene gidenler biri bitiriyor falan. Hani ne bileyim, düşün sen de üniversiteye yerleşememişsin. <laughs> Bu biraz buruk bir şey. İnsan bunu düşününce çok üzülebiliyor veya hem sınavla uğraşıp hem de ailesinden bir yandan bir şeyler duyunca mesela hani kazanamadığın emeklerimiz boşa gidiyor gibisinden bunları bile ailesinden duyabiliyor insan. O yüzden 3. senenin psikolojisi gerçekten çok kötü ama eğer hayalleriniz için ve bunları duymamak için başarırsanız, azimli olursanız bu sizi çok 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 iyi yerlere getirebilir. Şunu her zaman unutmayın. Meyve veren ağaç taşlanır ve her zaman taşlanacaksınız. O yüzden her şeye hazırlıklı olun ve bu sene o mezuna kalıp, hani bu video sizi mezuna kalmaya ikna etmek için değildi. Sadece düşünen ve kalmak isteyenlerin korkularıyla yüzleşmeleri içindi. Şu an gözlerinizi kapatın ve gerçekten ne istediğinizi düşünün. Ne istediğinizi düşünün. İleride hangi mesleği yapmak istediğinizi düşünün. Ondan sonra da gözünüzü açın ve deyin ki ben şu an bu bölüme gidemeyeceğim. Bu mesleği elde edemeyeceğim. Ama bir ihtimal var. O da seneye bir daha sınava girmek. Eğer ben gerçekten elimden gelen her şeyi yapabileceksem bu sene kalmalı mıyım diye bir düşünün ve her zaman üzüldüğünüz zaman da şunu aklınıza getirin. Gözünüzü kapattığınız anı aklınıza getirin. Mezuna kalmayı düşündüğünüz ana getirin ve neden şu an çalışmıyorum diye sorun.
Bu sizi etkileyecektir diye düşünüyorum. O yüzden bunu size bir motivasyon kaynağı olsun diye anlattım. Eğer motivasyonunuz düşerse bunu yapabilirsiniz. Neden kaldığınızı hatırlayın. Düştüğün zaman neden yorulduğunu hatırla. Ne için yorulduğunu hatırla. O zaman düşüşlerin daha anlamlı olacaktır. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Mezun senesine kalmak aptallık değildir. Bunu 3 videodur söylüyorum. Çünkü gerçekten bunu yaptığınız için aptal ilan ediliyorsunuz ama değilsiniz. Sadece hayallerinin peşinde koşan bir gençsiniz sadece. Şu şartlarda, şu standartlarda, şu dünya düzeninde kendiniz için bir şeyler yapmak isteyen birisiniz sadece. O yüzden kimse bu hakkınızı elinizden alamaz. Ve bu hakkınızın peşinden koşun demek isterim. Koşun ki daha iyi nesillere, daha iyi insanlara, daha iyi hizmet veren mesleklere ve meslektaşlara ihtiyacımız var. Ülke olarak da, dünya olarak da. <clears throat> O yüzden hayallerinizin peşinden koşmaya devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.